3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 39 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 39. Gerekli malzemeler: gözlerimizi kapatmak için tülbent veya benzeri bir malzeme. Tebeşir veya tahta kalemi nasıl yapalım? Sınıf tahtasına aşağıdaki şekildeki gibi bir hedef çizelim. Sınıf arkadaşlarımızla düzenli bir sıra oluşturalım. Sıramız geldiğinde tahtaya 2 ya da 3 metre uzaklıkta durarak elimizdeki kalemle hedefimizi 12'ye belirleyelim. Gözlerimiz kapalı bir şekilde hedefimize doğru ilerleyelim. Kalemin ucu hangi sayının olduğu bölgeye işaret ettiyse o sayıyı kaydedelim. Oyun sırasında arkadaşlarımıza aşağı, yukarı, sağa, sola diye yardım edebiliriz. En yüksek sayıya isabet ettirenler oyunu kazanır. Birinci sınıfımızda kalemini 12'ye isabet ettiren öğrenci sayısı kaçtır? Cevap, çok az olur çünkü görme duyuları zayıf olur. Oysa bezi çıkarsak hepsi hedefi görse daha fazla öğrenci isabet ettirir. İkinci, eğer bu oyunu gözlerimiz açık oynasaydık kaç kişi 12'ye isabet ettirebilirdi? Cevap, bezi çıkarsak hepsi hedefi göreceğinden daha fazla öğrenci isabet ettirecektir. 3. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 39 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.